Geldiğimizden beridir oyuncularımız e, bir ivme kazandı, takımımız bir ivme kazandı. Olumlu e, ve kazanmak adına güçlü oyunlar oynamaya başladı. E, bu anlamda oyuncularımı yürekten tebrik ediyorum. Bu maça geldiğimizde özellikle ilk yarı e, kusursuza yakın e, istedik, istediğimiz planlamalar e, sahanın içerisinde oldu. E, belki de ilk yarı maçı koparabilirdik. üç sıfır, dört sıfır olabilirdi. Dolayısıyla ikinci yarı belki biraz Beşiktaş takımı baskın gibi e, görünmüş olsa da aslında planımızın içerisinde olanlardan bir tanesi buydu. Kazandığımız topları ikinci yarı, e, ikinci ya da üçüncü topu o, kullanılabilir pası e, geçirebilseydik e, skor daha da farklı olabilirdi. E, tabii ki oyun, e, bu oyun psikoloji çok önemli. Haftalardır kazanamayan bir e, Adana Demir takımı var. E, ister istemez bazen de e, var olan olumlu bu skoru korumak adına e, refleksler gösterdiler. Bu, bunları da anlayabiliyorum. Ama gerçekten e, sahada gösterdikleri, üç haftadır gösterdikleri bu mücadeleden dolayı oyuncularımı tebrik ediyorum. İlk defa bu hafta e, gösterdiğimiz bu mücadelenin hakkını aldık. Tabii bu bizim için sevindirici. E, bir de özel bir durumumuz var. E, devre arasında e, oyuncumuz Maestro'nun kardeşinin e, e, rahmetli olduğunu öğrendik. Maestro'ya şunu söyledim. Kendini kötü hissediyorsan istersen seni çıkartabilirim. Hiç önemli değil. E, maçtan daha önemli senin duyguların. Ama o gerçekten büyük bir karakter gösterdi. Belki de oyuncularımın ikinci yarı e, bu reaksiyonu biraz da onun için oldu. Dolayısıyla bu e, galibiyeti oyuncularımın vermiş olduğu bu mücadeleyi de e, Maestro'ya armağan ediyoruz. Dolayısıyla kazandığımız için çok mutluyuz. E, bu maç belki e, Türkiye'de bütün otoriteler, otoriteler için sürpriz olabilir ama benim için gerçekten normaldi. Çünkü oyunun hakkı buydu. Dolayısıyla galip geldiğimiz için çok mutluyuz.
Sorusu olan.
Peki. İyi akşamlar.